Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yaptığım animasyonlar nasıl olduğunu göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar, bir şey unuttum. Ayarlardan yapalım. Açalım. Görünüyor ki. Arkadaşlar şunu şöyle şöyle biraz küçük yapalım. Evet, size bugün nasıl animasyonu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi tablette olan bir uygulama. Başka bir yerlerde olabilir. Bakın şu uygulama. O uygulamaya girdiğinizde, bir dakika arkadaşlar. O uygulamaya giriyorsunuz. Sonra böyle şeyler oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Böyle iki tane oluyor. Şimdi iki tane oluşturduğunuz yere yapıyorsunuz. Mesela ben burada aman, internet açık arkadaşlar. İnternet kapatıyorum. İnternet açık arkadaşlar. Özür dilerim. Reklam girdi. Şimdi arkadaşlar buradan yaptığım ise bir 9 sayfalık bir animasyon var. Ben izlemiştim. YouTube'a yayınladım. Siz de izleyebilirsiniz oradan. Buradan da izleyebilirsiniz. Şöyle değişik değişik animasyonlar yapabiliyorsunuz. Play Store'a indirebilirsiniz bunu. Bunu yaptıktan sonra siliyorsunuz. Ama silince bir şey olmuyor. Video kayıtlı olduğu için video yerinden de silebilirsiniz. Ama bir sayfa kalıyor. Bir sayfa kaldıktan sonra bir sayfayı silmiyorsunuz. İçindeki yaptığımız şeyleri siliyoruz arkadaşlar. O şekilde oluyor. Şöyle silelim. Şimdi arkadaşlar bak, bunu oynatıyorum. Mesela buna şey yaptım. Sildim. Sildim yani. Hepsini siliyoruz. Sildiğimizde şimdi şurada verilen yerler var. Allah. Verilen yerler var. Şuraya şöyle kaydırayım. Şu el neydi? Bu el bunu oynatma. Şu olsa şey kaydetme. Bu sayfa, bunlar sayfa atlatma. Şunlar da hareket ettirme. Dur, şunun ne olduğuna bakacağım arkadaşlar. Ben de daha görmedim.
Uzatma arkadaşlar. Yaptığınız şey uzatabiliyorsunuz. Bu da şey yapıyor. Bir yarımı diğer tarafa çeviriyor. Hatta görün diye ben şöyle yapayım. Burada kalsın. Şurada kalsın. Şimdi kısa bir animasyon yapalım. Şöyle. Şunu şuraya getirelim arkadaşlar. Nasıl bir animasyon yapsak? Bunu YouTube'a yayınlamayacağım. Zaten bu videomda izliyorsunuz zaten. Şimdi bunu ne yapalım? Bir arkadaş daha yapalım mesela. Nasıl olsun ya? Arkadaşlar işte böyle birisinin yürümesi yapalım. Birisinin yürümesi. Bak böyle yaptıktan sonra arkadaşlar diğer hareketi yapıyorsunuz. Diğer hareketini yapıyorsunuz. Sonra şurada da dursun arkadaşlar. Kısa bir animasyon. Çünkü şu an animasyon yapısım hiç yok. Ama video için bunu çekiyorum. Sizin için. Sonra şu kaydetme yerine bastıktan sonra şuradan Save video yerinden izlemiyorsunuz. Şey oluyor. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. YouTube şeyi var. Oradan YouTube'da yükleyebiliyorsunuz. Ama çıkıp YouTube'a tekrar girip oradan daha kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, izleyelim. Kısa bir saniyelik oldu. Çünkü bunlar çizim olduğu için bir saniye sürüyor. Normalde ben uzun uzun oluyor. Uzun sürmüş oluyor ama bunlar animasyon olduğu için kısa kısa oluyor. Neyse. İşte bugün sizlere nasıl yaptığımı anlattım. Bu arada unutmadan ismini de söyleyeyim. Neydi ismi? Stick Figures. İsmi arkadaşlar Stick Figures. Siz yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Evde kalın.